Başlattım.
Oo, görüntü güzel. Şunu biraz şöyle mi yapayım?
Biri Filipinler, biri de neydi ya? Bir şeydi.
Bak yine garip garip kabileler seçmiş bize ya.
Kabile değil ülke. Biri Filipin, biri Hong Kong'muş aynen.
Ben Filipin'im herhalde.
Ya evet. <laughs>
Muharrem Filipinler de buzlu yerde maç ediyor. Çok iyi. <laughs> Filipinler olarak seni yeneceğiz Muharrem.
İyi burada şey yok. Taca gittiği şey yok.
Bu sefer Muharrem yenilmeye hazırız.
Hadi görüşeceğiz.
Bak Ronaldinho var bende.
Ben oğlum bak bilerek paslaşıyorum.
Görüyor musun?
Zaman geçti.
Bak Ronaldinho var. Aldı topu, görüyor musun? <laughs>
Allah Allah.
Ronaldinho döndü. Şimdi pas verdi. Harika bir pas. O da döndü.
Allah.
Ronaldinho gole geliyor. Ronaldinho. Aa. Muharrem bence o golü yemeliydin. Çok güzel anlattım. Bu maçın şeyi anlatımı golle bitmeliydi bence yani. <laughs> Orada top abi oradan oraya attı. <laughs> Ey Allah'ım ya.
<laughs> Hadi hadi. Vurun.
Kardeş kaybedeceksin artık. Bunu lan Muharrem top cambazlığı mı yapıyorsun başımıza? Ya sen oyna öyle, aferin. Aferin, oyna sen öyle. Ha, şimdi gösteririz sana bakalım.
Ha, görürüz hadi.
Allah gösteremedim.
Oldu ya giriyordu.
Onu da yeme artık yani.
Bak kameraya çekenler var lan solda.
Bir zahmet.
Kalenin arkasında.
Öyle mi?
Ha, bak gördün mü?
Ha.
Gördüm deyip gol atacağım.
Lan. Ha, Muharrem bana verdi. <laughs> Şimdi aldık. Ronaldinho döndü, bıraktı. Herkes çok hızlı gidiyor.
Var lan topu.
Ronaldinho, Ronaldinho. Ah Ronaldinho çok iyi oynuyor. Bari bana güçlü takım vereydin kardeş, böyle olmuyor.
Ama benim adama çarptı.
<laughs> Muharrem kafasına çarptı. Ya arkadaş hadi. Allah Allah. Aa, kaleci çıktıydı. Muharrem kalecini çıkar bakalım bir orta sahaya. <laughs>
Çıkmıyor oğlum o.
Muharrem'inkiler sapsarı ha, hepsinin ten rengi. Eyvah yedim.
Aha. Hong Kong.
Hayırdır kardeş? Habire bir yenilme şeyindeyiz, havasındayız.
<laughs>
<coughs>
Topu da özel seçti. <laughs>
Biz cevabını veririz. Hadi bakalım. Muharrem beni dondurdu ya. Utanmaz arlanmaz çocuk.
Yok lan o otomatik oluyor. Ben yetmiyor o.
Top kimdeyse
Aa,
topu Allah.
gol, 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 gol. Filipinler 1-1 yaptı.
Allah Allah. Filipinler de çok olmaya başladı artık.
Filipinler. Muharrem konuşuyordu o ara. Gol attık. <laughs>
Evet.
O ara anlatıyordu. Otomatik ya, ben bir şey yapmıyorum falan filan derken.
Heh.
Aferin Muharrem, böyle konuşsan. Bilgi ver bize. Video için önemli bilgiler. Hadi bakalım. Lan ne yaptık? Biliyorum var ya. Hayır. Allah Muharrem'e geliyor diye çok korktum. Hayır. Al lan. Allah Allah, bırak topu. Şimdi verdi. Paslar paslara. Hadi bakalım. Ronaldinho geldi.
Gol.
Atarsın Ronaldinho. Ronaldinho.
Hı.
Ronaldinho attı bu ara.
Oğlum.
Ha.
Ronaldinho Brezilyalıydı herhalde.
Ha. <laughs> Onu ben Filipinlere çağırdım. Allah yiyeceğiz golü.
Güle güle.
Bu ne ya?
Ha? Ümit Davala.
Ümit <laughs> benim de aklımdan geçti. O. Ümit Davala'nın golüyle skor 2-2 oluyor.
Hı.
Hiç utanmıyorsun değil mi Muharrem gol atarken?
Yo, niye utanıyorum? <laughs> Allah. Tam zamanında aldım.
Hadi gol olsun. Ah! Ortaya açtı.
Saldırı.
Şut şansı. Ah! Abi burada şut golü atmak çok zor oluyor ya. Muharrem'in atağını seyrediyoruz derken girdi kaleye, şimdi verdik pası. Hızlı hızlı gelişiyor atağımız.
Kayın kayın.
Güzel gelişiyor şimdi.
Allah seni.
Tiki takayla geldik. Şut şansı. Gol olur mu? Haydi bakalım, çıktı. Ah, olmadı. Bunlar golün sinyalleri belki de. Muharrem'in <laughs> herkes bizim düşünce. Bu gollerin sinyalleri. Almışım lan topu, ben de ne ara alacağım diyordum. Şimdi kazandık yine Ronaldinho tarzı. Ronaldinho tarzı. Ronaldinho vur lan. Gol mü? Allah'ım gol!
Allah Allah.
<laughs> Muharrem kusura bakma, bizim maçı almaya geldik.
Nasıl olur ya?
Kusura bakmıyorsun. Kusura bakmıyorsun değil mi Muharrem? <laughs> Bak bak Muharrem bak. Çalımlar malımlar.
Hadi güle güle.
Hayır! Abi kaleci niye çıktı ya?
<laughs>
Bu Ümit Davala da çok oldu.
Kaleciye para ver. <laughs>
Kaleci çıkmasa orada aslında. Muharrem'e gülüyor.
3-3.
Şans Muharrem'e gülüyor. Ben anlamadım yani.
Ver lan topu. Lan.
Lan ana elektrik çarptı.
<laughs>
Lan ne oluyor?
Allah.
Hayır. Hayır. Hayır.
Hadi be, yiyordu. Hay Allah.
Oh be. Lan ne oluyor oğlum? Hadi. Hadi ah. Muharrem niye kayıyorsun abi?
Hadi oğlum. Dördüncü gol hadi.
Hadi gol mü? Hadi lan. <laughs> Arkadaş gol at. Niye gol atamıyoruz biz? Ne böyle iş? Konuşamadım. Ağzımı kırayım. Hadi. Ne oluyor oğlum? Çok kıran kırana geçiyor maç.
<laughs> Heyecan dorukta.
Aa, kay ona. Kaleci çıkma lan.
Hadi lan ver lan topu.
Abi ver. Hadi. Ah. Abi orada çok yanlış yaptım ben.
Bu maç bizim hadi. Hayır ver ya Allah. Hayır.
Ronaldinho vur. Allah bu gol olmasın. Ronaldinho. Oho çok şık. Vur lan, kale boş.
Allah.
Gol! Altın golle kazandık. Yes. Yes, bu maçı alacağız dedik ama Muharrem sana. Kusura bakma. Ronaldinho topuk vuruşu ardından <laughs> önde kaldı ve topu ağlarda gol.
Hayır.
<laughs> Kazanmasını bildik zor maçı.
Bunun rövanşı olacak, göreceksin.
Yeah.